Selamünaleyküm arkadaşlar, merhaba. Ee, aracımıza ufak değişiklik yapacağız. Ee, bugün Aras Bey'in yanına gideceğiz. Kısmet olursa ne yapacak ne edecek bize bir sürprizi var. Aracımız şu an hazırda bizi bekliyor arkadaşlar. Yavaş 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 gidelim. Kısmet olursa. Evet. Şöyle. Bursa'mızı bugün biraz şey var. E, sisler kaplamış. Evet, kısmet olursa bugün e, dediğim gibi Aras Bey bize bir sürprizi var. Ne yapacak ne edecek bilmiyorum. Oğlum Ege Mert'le beraberinde gideceğiz kısmet olursa. Şimdi e, aracımızın yanına gidelim. Hadi bakalım. Bismillah. Aracımıza geldik arkadaşlar. Bir hava aldıralım arabaya. Oğlum Ege Mert'le beraberinde gideceğiz. Bunu kaldırsam iyi olmuş ya senin. Yavaş yavaş yola çıkalım biz. Selamünaleyküm arkadaşlar. Yine geldik ustamıza yanına. Ee, ustamız bize e, farklı bir şeyler sunacak. Detaylı bir şekilde yine e, motorumuzu yaptığımız işlemler gibi ustamız yine bir şekilde yapacak nasip olursa. Gürültü bittikten sonra konuşmaya devam edeceğiz.
Evet ustacığım, bugünkü işlemimiz nedir?
Şu an aracımızın reçine, demir tozu, bu tür işlemlerini uygulamasını yapıyoruz. Daha sonra nasipse pastasını yapacağız. Sonra da seramik uygulamasına geçeceğiz. Bir ilk önce demir tozlarını alalım, üzerindeki killeme dediğimiz olayı yapalım.
Peki bu işlem için bu e, süreç ne kadar sürer?
Bu ortalama yarım saatimizi alacak.
Yarım saatinizi alacak. Peki öncelikle yaptığımız ekstra farklılıklar var. Onları göstermiyoruz kamerada galiba.
Aynen.
Özel olan şeyler de var arkadaşlar. Ama şöyle de tavsiye edebilirim. Ee, bu özelleri de ekstradan da e, geldiğiniz zaman da burada en iyi şekilde görürsünüz diye düşünüyorum. Lütfen ilgilenecek bu konuda.
Bayağı reçine var be. Kil çalışmıyor arabanın üzerinde.
Evet. Ustacığım, elindeki özel bir şey mi?
Kil dediğimiz olay üzerindeki her şeyi alıyor. Bakın aracın üzerinden çıkanlar bunlar.
Hmm. Vay be. Önce bir pütürleşme vardı arkadaşlar. Şimdi o pütürleşme yapılan birinci, ikinci aşama bu. Önce yıkanıyor. Sonra da ikinci aşamada kil yapılıyor ustamız.
Kil uygulaması.
Şimdi üçüncü aşama ve dördüncü aşama diye e, yavaş yavaş gidiyor. Arkadaşlar bu işi yaparken ustamız dikkat ettiği, hemen gözlemlediği şeyler var. Böyle e, boya korumasında bir problem olur mu? Yaptığımız işlemde e, sorun çıkaracak hal ve hareketler yapar mı? Ustamız e, yirmi küsür yıldır bu işi yapıyor. Dolayısıyla da öyle e, hemen gel yapalım, şöyle edelim, böyle edelim deme lüksü sahip değil. Yani yapılan işlem olacaksa da yapar. Dolayısıyla da e, yapılmayacak şeyleri de bu şu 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 arkadaşlar der, çizgisini e, netleştirir. Doğru mudur hocam?
Aynen öyle. Yani burada konu para kazanmak değil. Tamamıyla aracımıza fazla bir zarar vermemek. Çünkü sürekli yapılan pasta işlemi birkaç kereden sonra boyamızı açıyor.
Evet.
Bazı araçlarımızın boyası çok ince mikronları. Bunlara dikkat etmek gerekiyor.
Evet.
Bilmek lazım boyayı.
Evet.
Konu sadece para kazanmak değil. Müşterimizin aracına fazla zarar vermemek. İşlem yaparken.
Evet.
Neden bunu yapıyoruz ustacığım? Plastiklerin üstü bozulmasın, iz kalmasın.
Aynen öyle.
Örümcek ağası gibi örerim diyorsun. Ustacığım bu leke nedir böyle?
Bizden daha önceki pasta yapan arkadaş bantlama, maskeleme yapmadığı için plastik aksamları yakmış e, keçeyle. Bunların oluşmaması için şu an maskeleme dediğimiz bantlama işlemini yapıyoruz işlemlerimizi.
Aa. Hmm.
Yani hastayı ameliyat masasına yatırmaya çalışıyoruz.
Evet, çok güzel. Daha önceki usta işini, evet.
Maskelemeyi yapamadığı için
Bu iş detay isteyen bir işçilik galiba. Bu işte teferruat gerekiyor galiba ustacığım.
tabii ki yaptığın işe sadece müşterinin aracına zarar vermemekte.
Evet.
Çünkü müşteri bu isteğini kalkıp da aracına zarar vererek karşılayamazsınız.
Olduğu için ustacığım sen gereken neyse onu yap. İnşallah. Hadi buyurun başlayalım sahnesi.
Elini vursana buraya. Çocuk neredeyse.
Vay be. <laughs> Harika. Olan yerlere yavaş çalışıyorsun usta.
Oldu. Yansımada gözükmüyor.
Gö- gözüküyor gözüküyor.
Şu an seramiğimizin pürleşmesi.
Evet dostlar, ee, sonuç olarak yani sürpriz olarak e, Aras Bey'in, ama şöyle bir şey söz konusu, tamamıyla biz işlemlerimizi yavaş yavaş hızlı bir şekilde e, geçişini yapacağız videoda ama e, daha teferruatları, e, ince hesapları, ince şeyleri e, biz ustamıza bıraktık. Onu e, göstermek istemiyor. Dolayısıyla da yapılan şu anki son işlemde de seramik olayı var. E, bu konuda da Aras Bey bizi bilgilendirecek araç üzerinde nasıl olur, nasıl gider diye. Hatta biraz önce de pütürleşmesini göstermiştim sanırım. Evet, Aras Bey'i alalım.
Şimdi Otovelt olarak da bugün araç üzerinde yaptığımız seramik kaplamayı göster göstermek istedik size. Ee, aslında uygulanış açısından çok bir farkı yok. Ee, ama e, araç boya mikron yüzeyinde oluşturduğu kalınlık yüzeyi e, motora nazaran biraz daha fazladır. Şimdi bunda da yine aynı motor gibi kalıcılık yüzeyi e, yine ortalama net beş yıldır. E, koruyuculuk açısından da burada da daha rahat gösterebilirim size. Gördüğünüz gibi darbelere çok dayanıklıdır. Aslında insanların muzdarip olduğu sıkıntılar özellikle kuş pisliği ve ağaç reçinesi. Ee, özellikle martı, balık ve çöp yediği için asitlik e, oranı çok daha fazla. Bir de ne yazık ki e, martı, çok affedersiniz söyleyeceğim size, ishal olup olmadığını algılamak için e, özellikle koyu renkli ve kırmızı renkli araçlara dışkısını yaparmış. E, bu da gördüğünüz gibi siyah renkli bir araç. E, bundan sonraki kısımda eğer martı pisliği gelip de araç yüzeyinde haftalarca dahi kalsa hiçbir şekilde boyanın altına işlemez. E, o konuda size bir avantaj sağlar. Bir de siyah arabanın en büyük problemi nedir? E, çabuk toz tutmasıdır, kirlenmesidir. E, seramik kaplamanın antistatik olma özelliğinden kaynaklı e, yıkama süreçlerini de çok daha uzun sürelere çekeceksinizdir bu vesileyle. Dediğim gibi aynı şekilde yine hidrofobik özelliği var. Üzerinde su, çamur hiçbir şekilde durmaz. E, ondan sonra bu uygulanış tekniği açısından aslında orayı gösterirsek şeydir. Rüzgarın sürtünme katsayısını düşürdüğü için çok cüzi miktarda da olsa yakıta çok ciddi tasarruf sağlar. Zamanla ulaşabilecek artık belli bir yaştan sonraki araçlarda meydana gelen vernik atması, e, seramik kaplama yapıldıktan sonra tamamıyla ortadan kalkmış olacaktır. O konuda da çok rahat olabilirsiniz. E, onun dışında da bu yapılan işlemlerin akabinde size resmi belgeli olan bir garanti belgesi de sunulacaktır bununla alakalı. E, Eğer bununla ilgili yaptırmaya karar verirseniz ki e, biz bundan çok memnun oluruz zaten. E, bize ulaşabileceğiniz adresler Instagram e, otoweld on altı, e, internet sitemiz otoweld on altı nokta com. E, buradan bize bir tıkla telefonun irtibat numaralarımıza ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda Serdar Bey ile irtibata geçip oradan da bize iletişim sağlayabilirsiniz. Ben şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdiden hoş geldiniz diyorum. Sözü Serdar Bey'e bırakıyorum.
Evet arkadaşlar, e, Aras Bey'i duydunuz. Nihayetinde e, iyinin de en iyisi olacağını beyan ediyor ve benim aracımda da gerçekten de inanılmaz şekilde böyle parlamalar söz konusu oluştu. Gözümü alamıyorum. Bir kere daha aşık oldum aracıma. Sağ olsun ustamız da gayet e, bu işte çok titizlikten ve en iyi şekilde de ilgileniyor. E, sponsorumuz Aras Bey, e, çok teşekkürler.
Bizler teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık. Sizleri de en kısa sürede inşallah bekliyoruz.
Arkadaşlar e, numaralar ve e, iletişimler için numaraları e, iyi gene bakın, analiz edin. Düşünceniz bir şey problem söz konusu olacak diye e, kesinlikle kesinlikle düşünmeyin. Arayın, direkt iletişime geçin, bilgi edinirsiniz. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz gayet güzel bir şekilde videomuzu yapıyoruz ve videomuzu aracımızı da görüyorsunuz. Bakın. Tabii ki siz anlayamıyorsunuz ama buyurun. Evet. Gerçekten bu işlem oluşmuş. Çok teşekkürler.